Hiç şey almadım ha.
Ne almadın abi?
Sivit almadım hiç.
Ben de almadım, hiç uzun kollum yok.
Vallahi billahi.
Donacağız. Feribota bineceğiz şimdi. Ceket falan hiçbir şey yok yanımızda. Kesin donacağız. Felaket şekilde donacağız.
Olacağız değil mi?
Gecenin saat 4'ü ve feribottayız. Ediz abiyle İzmir'e gidiyoruz. Benim de ilk defa feribota binişim bu şekilde olacakmış demek ki. <laughs> Bayağı heyecanlıyım ben de. Feribota da ilk defa biniyorum. İzmir'de de Bisan'ın fabrikasına gideceğiz. Zoid BMX'lerle alakalı gelişmelerle ilgili. Bir iki tane de Zoid BMX getireceğiz herhalde gelirken, değil mi?
Abi getireceğiz, getireceğiz inşallah.
Bir iki parça da getireceğiz Zoid BMX'te. Bakalım nasıl bir gün bekliyor bizi. Ben de çok heyecanlıyım. İlk defa bir bisiklet fabrikası göreceğim. Ve bu bisiklet fabrikasının içinde de Zoid BMX'ler olacak. Yani aşırı derecede heyecanlıyım. Nasıl olacak, nasıl geçecek merakla bekliyorum.
We The People diye bir marka var. Onun kutu açılımı, yani nasıl paketlemiş, %80 toplu geliyor bir set. Onu göstermek istedim. Bisikletimiz bu şekilde çıkıyor. Bu gidonumuz. Gidonda fren takılı. Bunu da göstereyim.
Kutuyla korunmuş.
Tabii kutuyla korunmuş bir şekilde. Yavaş yavaş çıkalım. Bu şekilde. Bu 4 parça gidon dediğimiz gidon. 1, 2, 3, 4 parça. Fren hazır. Çalışıyor. Yağlanmış, her şey hazır. Hiçbir sıkıntı yok. Çekiyoruz. Çektiğimiz anda bisiklet toplu. Çatal toplu, çatal yatakları toplu, crank toplu. Şöyle yapayım, siz de rahat rahat görün. Sadece gidonu takacağız ve düzelteceğiz.
Yani
Zincir takılı. Yani çocuklar kendileri çok rahat bir şekilde bunu toplayabiliyorlar. Kutunun üzerinde şöyle bir ibare var. Bu da, siz bunu da kullanabilirsiniz. Biz bunu çok beğeniyoruz. Şöyle göstereyim. Kullanması gereken aletler.
Hmm.
Adam buraya koymuş, yazmış. Bunlarla beraber toplayabilirsin diyor.
Kırbacı Hmm.
Evet, yani çok rahat bir şekilde gösteriyor neyle toplayacağını. Eskiden rotor vardı, sonsuz dönüş vardı.
Hı hı.
Buraya rotor takılıyordu, kablolar mablolar vardı. Bitti artık o iş. O iş de artık eskiydi, o bitti. Kullanılmıyor. Selesi çıkıyor. Sele borusu çıkıyor. Bu şekilde.
Hı hı.
Sele, pivotal sele takıyoruz. Zaten içine giriyor. Şu şekilde. Bu da yukarıdan şu aradan vidalanıyor. Bizim de toplayacaklarımız da böyle.
Hmm. Hı hı.
Bunu böyle yapmıyoruz. Bu da eskidendi. Zaten azıcık çok ufak. Eskiden daha da uzundu bunlar. Şimdi bunu bu şekilde tutuyoruz. Şu şekilde. Şu yükseklik yeterli. Yani bir parmak, yani bir parmak kadar bırakıyoruz.
Yaklaşık. Evet.
Evet, yani yukarıda tutmuyoruz, aşağıda. Çünkü oturmak için değil, hareket yapmak için olduğu için. Bu güzel bir cırtı var. Bunu tutturmak için cırtı.
Hmm.
O da onun içinden çıkıyor. Pedalımız burada.
Hı hı.
Çok güzel pedalları var. Bunlar da formalite icabı. Onları da koyuyor. Peklerimiz var.
Hmm.
Sarılı. Düzen bunun içinden çıkıyor.
Takıyoruz. İçinde adaptörleri var.
Hı hı.
Ön tarafa takarken ön mil çünkü ince, arka mil kalın.
Evet, dişleri.
Ön jant tek kat, arka jant çift kat.
Kat.
Bizimkiler de öyle olacak.
Hmm.
2021'ler öyle olacak. O parçaları topladığımızda içinden sticker çıkıyor, PG çıkıyor ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Gerisi de çok kolay zaten. Alyenlerle fıt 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 topluyoruz. Yani mümkün olduğu kadar biz bu şekilde bisikletimizi monte edersek, kolin içine bu şekilde koyabilirsek bunun gibi ve zinciri, bilmiyorum ben hiçbir bisan açmadım. Hani MTB'ler nasıl, buna yakın mı?
Böyle aslında.
Böyle, böyle değil mi? Böyle.
Sadece şu fark var.
Şu fark mı?
Evet.
Ha, ben hiç açmadığım için bilmiyorum.
Şu kutu bizde kullanılmıyor. Ama BMX'te kullanabiliriz mesela. Bu kutu ebatında bir koruyucu bir şey yapıp.
Full chrome moly. Kadro, çatal, full chrome moly. Biz de full chrome moly kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani toplayacağımız bir set hemen hemen hub kartlar hariç bu segment bir set olacak. Yani bizim Zoid'leri de bu şekilde, bu standarda yakın bu şekilde toparlarsak, lastikler kalın. İşte bizim aldığımız lastikler de bu lastikler yine.
Hmm.
Bu da Salt'ın logosu. Elcik buldum. Arabaları çekmek için kullanıyorlar. Bisan fabrikasında biz bu elcikleri arıyoruz. Bu elcikler orijinal elcikler.
Tabii Bisan fabrikasında olunca adamlar çekmeye kullanıyor onu.
İnanmıyorum. Çekmeye kullanıyorlar. Biz bulamıyoruz bunları. Bunları almamız lazım. Ben buraya yeni elcik takayım. Bunları hemen... İnanmıyorum. Bu elciklerden arıyorum. Elcik bulamıyorum. Buldum. Süper. Aa, burada da var. Harika.
Bak altında destek varmış.
Evet. Zoidler boyandı. Süper. Çok güzel olmuş. Müthiş. Çok güzel. Kadroları 430 krom mu? Krom mu değil mi? Onda şey yok.
Ve yarın onları toplayacağız. Bugün sadece boyandı. Yarın diğer parçaları gelecek, stickerları gelecek. Ve yeni Zoid BMX'lerin ilk prototipleri yarın bizim tarafımızdan toparlanmış olacak. Bakalım. Heyecanla bekliyorum yarını.